Açmak yok.
Açmak yok.
Tamam. Gözde sen de gel buraya. Açmak yok dişi. Ablası gel buraya. Gel. Sen de gel. Gözünü açma Dilan.
Kız nasıl kalksın öyle gözü görmüyor. Gözü kapalı. Hoppa da hoppa da hoppa.
Ha.
Hoppa da burada şimdi şey var. Hoppa da hoppa da hoppa.
Hadi.
Şimdi açıyorum.
Dur dur. Yok yok açma açma açma.
Hop.
Ama Asiye teyzesi açtı.
Hop. Kim bu? Onun da gözü kapalıymış. Bakın bakalım orada ne varmış.
Canım gözlüğü çıkar da çocuk korktu.
Hadi aç aç yeter.
Dilan.
Gözde.
Gözde.
Açtı. Bak sürpriz. Böyle gir.
Hani baba gelecek siz babaya sarılacaktınız.
Ha, iyi böyle gir.
Canım benim oy oy teyzeciğim oy oy.
Hadi sarıl bakalım. Teyze sarılıyorsun.
Benim Gözdem.
Sen baba gelmiş Dilan. <laughs> Kaçtılar yine.
Diloş.
<laughs>
Dilan.